Misafirimiz İnşaat Mühendisleri Kocaeli Şubesi Başkanı Sayın Aykut Bozkurt. Aykut Bozkurt hem Kocaeli'nin çok yakından tanıdığı önemli bir STK'nın başkanı, bir de Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü camiada uzun yıllar görev yapmış bir dava arkadaşımız ve değerimiz. Bugün bizleri ziyarete geldiği için biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin özel çalışma programlarında yer alan, Milliyetçi Hareket Partisi'nde kendi konumu gereği bilgilendirme toplantılarına katılıp MHP'ye destek sağlayan bir dava arkadaşımız. Katılımlarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Burada hem Kocaeli ile ilgili hem de Kocaeli gündemiyle ilgili istişaremizi yapacağız. Basın mensuplarının soruları varsa biz başkanımıza alalım. Daha sonra sohbetimize devam edeceğiz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Gamze Hanım, Kübra Hanım, siz sorularla yönlendirin.
<clears throat>
Geldi inşallah.
Öncelikle Kocaeli basının güzide mensupları sizin huzurunuzda ben Sayın İl Başkanımız Aydın Ünlü'ye gelin bir çay daveti için, beni davet ettiği için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii davete icabet etmek sünnettir. Sağ olsun kendisini beni davet ettiği zaman hayır ne demek, emriniz olur diye geldim, davete icabet ettim. Kocaeli genelindeki problemleri biz Sayın İl Başkanımızla zaman zaman istişare ediyoruz. Ben 1994 yılında Sayın Kemal Köse'nin İl Başkanlığı döneminde ilk olarak İl Yönetim Kurulu üyeliği yaptım, İl Başkan Yardımcılığı yaptım. 96'da Sayın rahmetli Hasan Koyuncu'nun il yönetiminde gene bulundum. Hatta bugünkü Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin ilk olağan kongresinde seçildiği dönemde de 14 kişiden bir tanesinin üst kurul delegesiydim. Sayın Genel Başkanımıza o gün oyumuzu takdim ettik. Fakat daha sonraki süreçte 2000 yılında İnşaat Mühendisleri Odası'nda görev aldıktan sonra sivil toplum kuruluşlarında tarafsız olmak adına yaklaşık 5 yıldan 5 dönemden beri de İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkanlığı yaptığımdan dolayı da siyasi partimi aktif olarak değil ama gerekli olduğu yerlerde desteğimi her zaman sürdürüyorum. Siyasi partim için, siyasi partimin başarısı için elimden gelen her türlü gayreti sunuyorum. Tabii ki sivil toplum kuruluşu başkanı olduğumdan dolayı tarafsız olmak zorundayım. Sadece seçim sattım halinde, seçim dönemlerinde partimin başarısı için elimden gelen her şeyi gayreti gösteriyorum.